Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz optik arkadaşlar. Optik konusuna giriş yapacağız ve bu bölümümüzde aydınlanma konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, öncelikle ışığın doğası ile başlayalım. Arkadaşlar burada bilim insanları var. Işıkla ilgili savundukları konular ve özellikler var. Bunları bilelim. Sınavda karşımıza çıkabilir. Isaac Newton ışığın tanecik modelini savunmuştur. Şimdi burada tanecik modelinden kastı arkadaşlar, bilim insanları ışık üzerinde araştırma yaparken iki kısma ayrılmışlar. Bunlardan bazıları tanecik modelini savunurken bazıları arkadaşlar ışığın dalga modeli olduğunu savunmuşlar. Biz ileriki konularımızda arkadaşlar bunları daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Sadece burada kimler dalga modelini savunmuş, kimler tanecik modelini savunmuş, bunu bilmemiz bizim için yeterli. Isaac Newton dediğimiz gibi ışığın tanecik modelini savunmuştur. Yani ışığın tanecik karakter taşıdığını ileriye sürmüştür. Devamında Christian Huygens ışığın dalgalar şeklinde yayıldığını savunmuş. Yani Isaac Newton tanecik şeklinde yayılıyor derken arkadaşlar Christian Huygens, şurada Y olacak. Christian Huygens ışığın dalgalar şeklinde yayıldığını savunmuştur. Thomas Young'a bakarsak arkadaşlar, Thomas Young girişim deneyi yapmıştır ve bu girişim deneyi sonucunda ışığın dalga karakterine sahip olduğunu savunmuştur. Yani yine bunu girişim deneyi konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ama girişim deneyi deyince arkadaşlar ışığın dalga karakteri aklımıza gelecek ve aynı zamanda Thomas Young aklımıza gelecek. Maxwell arkadaşlar yine burada önemli bir yer tutuyor. Maxwell ışığın bir elektromanyetik dalga olduğunu ve nasıl oluştuğunu açıklamıştır. Nasıl olduğunu derken burada nasıl oluştuğunu dememiz gerekiyor. Yani elektromanyetik dalgalar üzerinde araştırma yapmış ve bunların nasıl oluştuğu konusunda çalışmalar yapmıştır. Hertz'e baktığımız zaman arkadaşlar ışığın dalgaların, yani ışık dalgalarının yansıması, kırılması ve çoğu özelliğini sergilediğini göstermiştir. Yani ışığın dalgaların bütün özelliklerini, çoğu özelliğini gösterdiğini ortaya atmıştır arkadaşlar. Çünkü ışık yansıma yapabilir, kırılma yapabilir, girişim yapabilir. Bunlarla ilgili arkadaşlar ne yapmış? Görüşlerini belirtmiş Hertz'te. Devam edelim hemen.
Saydam madde ışığı geçiren maddelere saydam madde diyoruz. Örnek verecek olursak cam ve havayı verebiliriz sevgili gençler. Dediğim gibi saydam madde ne demek? Işığı geçiren maddelere biz saydam maddeler diyoruz. Yarı saydam maddelere baktığımız zaman ışığın bir kısmını geçiren maddelere saydam madde diyoruz. Bunlara da örnek olarak ince kağıt ya da buzlu cam örneğini verebiliriz. Saydam olmayan opak maddeye geldiğimiz zaman opak madde arkadaşlar saydam olmayan madde demektir. Işığı geçirmeyen maddelere denir. Tahta, taş, porselen, bu maddeler ne yaparlar arkadaşlar? Işığı geçirmemiş olurlar. Devamına baktığımız zaman aydınlanma ile devam ediyoruz. Aydınlanma konusunda ilk bilmemiz gereken arkadaşlar ışık şiddeti. Daha önceki konularımızda ışık şiddetini sizlere anlatmıştık. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsüdür. Tekrar edersek bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsüdür arkadaşlar. Işık şiddetini biz I ile göstereceğiz. Birimi kardela değil kandeladır arkadaşlar. Birimi kandeladır. Ve bunun yanında arkadaşlar skaler bir büyüklüktür ve aynı zamanda temel büyüklükler içerisindedir ışık şiddeti. Tekrar edelim, I ile gösteriyoruz. Birimi kandela arkadaşlar. Kandela, biz bunu CD ile gösteriyoruz. Skaler bir büyüklüktür. Aynı zamanda da temel bir büyüklüktür arkadaşlar. Işık akısına bakacak olursak bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan ışık miktarına denir. Fi ile gösterilir. Arkadaşlar birimi lümendir. Formülüne bakacak olursak 4 pi I şeklinde gösterebiliriz. Burada I'dan kastımız arkadaşlar I nedir? Işık şiddetidir arkadaşlar. 4 pi I. Pi zaten biliyorsunuz. I nedir? Işık şiddetidir gençler. Dikkat demiş bakalım. Kaynaktan uzaklaştıkça toplam yüzeydeki ışık akısı sabittir. Yani şöyle bir sistem düşünün. Böyle bir yüzey düşünün arkadaşlar. Işığın buradan geldiğini düşünelim. Bakın siz bu perdeyi buraya taşımış olsanız da nedir arkadaşlar? Işık akısı nedir? Sabittir. Ama arkadaşlar kaynaktan uzaklaştıkça birim yüzeye düşen ışık akısı uzaklığın karesiyle azalmış olur. Hocam ikisinin arasındaki fark ne derseniz bakın buradaki toplam yüzeydeki ışık akısıdır. Buradaki ise arkadaşlar birim yüzeye düşen ışık akısıdır. Bunun adı arkadaşlar aydınlanma şiddetidir. Bunu da birazdan göreceğiz. Birim yüzeye düşen ışık akısı uzaklığın karesiyle ne yapıyormuş? Azalıyormuş gençler. Evet, <clears throat> şeklimize bakacak olursak bakın buradan Işık ışınları geçiyor arkadaşlar. Işık ışınları geçiyor. Öncelikle birinci şekle baktığımız zaman gençler içerisinden maksimum çizgi geçtiği için ışık akısı maksimumdur. Sonra biz ne yaptık bu perdeyi? Bir miktar yatırdık arkadaşlar. Yatırdığımız için de bakın ne oldu? Artık geçen ışık şiddeti azalmış oldu. Bu şekilde düz yatırırsak içerisinden hiç ışık geçmemiş oluyor. Biz bu sistemde ya da bu düzenekte arkadaşlar ışık akısını sıralayacak olursak birincide en fazla olur, sonra ikincide olur, en sonda üçüncüde olur. Hatta üçüncünün değeri sıfır olur. Çünkü yüzeyinden çizgi geçmemiş oluyor sevgili gençler. Evet, bir örnek vermiş bize. Kürelerin merkezlerine özdeş ışık kaynakları yerleştirilmiştir. K'nın yüzeyindeki ışık akısı fi K, L'nin yüzeyindeki ışık akısı fi L ise fi K bölü fi L oranı nedir? Şimdi bizim ışık akımızın genel formülü neydi gençler? 4 pi I'ydı. O zaman önce K'dakini yazıyorum. Şuraya K diyelim. 4 pi I. Arkadaşlar yarıçapın hiçbir önemi yok. Buraya dikkat edelim. L'ye bakacak olursak 4 pi çarpı 2i yazıyorum. Çünkü buradaki ışık kaynağının şiddeti nedir? 2i'dır arkadaşlar. Bundan dolayı da arkadaşlar ne oldu sonucumuz? Devam edersek 8 pi i oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi tabi burada kürelerin merkezlerine özdeş demiş. Şu özdeşi biz ortadan kaldıralım. Sorumuzda sıkıntı çıkmasın gençler. Özdeş demiş. Çünkü özdeş olsaydı eğer burada 2i olmazdı. Ama baktığımız zaman burada ne yapmış? 2i vermiş. Soruyu baştan okuyacak olursak gençler. Kürelerin merkezlerine ışık kaynakları yerleştirilmiştir. K'nın yüzeyindeki ışık akısı fi K, L'nin yüzeyindeki ışık akısı fi L. O zaman ne oldu? Buradaki ışık şiddetimiz I, buradaki ışık şiddetimiz 2I olursa fi K'nın değeri 4 pi I olur. Fi L'nin değeri arkadaşlar 8 pi I olur. O zaman oranlama yapacak olursak buradan 8 pi I yazarsak bunlar da giderse 1 bölü 2'yi bulabiliriz. Bakın ne oldu? Işık şiddetleriyle doğru orantılı oldu ışık akıları. Ondan dolayı da oranımız 1 bölü 2 çıktı gençler. Bunu unutmayın arkadaşlar. İzlerken de buradaki özdeş kelimesini çizdik. Burada özdeş kelimemiz yok arkadaşlar. Evet, K ve L cisimlerinin yüzeylerinde oluşan ışık akılarının oranı kaçtır demiş bize. Şimdi şunu unutmayalım. Bakın şu şekilde olursa arkadaşlar merkezde bir I olsun. Biz burada 4 pi I yapıyoruz. Ama bu eğer yarım bir çemberden, yarım bir daireden bahsederse bu verilen değeri mesela 4 pi I değerini 2'ye bölmemiz lazım. Bize çeyrek bir çember verirse arkadaşlar, bu durumda da ne yapacağız? 4 pi i bölü 4 yapacağız. Yani ne yapıyoruz burada? Yarımsa 2'ye bölüyoruz. Çeyrekse arkadaşlar 4'e bölüyoruz. Şimdi soruya dönüş yaparsak KL cisimlerinin yüzeylerinde oluşan ışık akılarının oranı kaçtır demiş bize. K'yı bulacak olursak gençler 4 pi çarpı 2i çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile niye çarptım? Yarım olduğu için arkadaşlar 1 bölü 2 ile çarptım. İsterseniz direkt 2'ye de bölebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ne yaptık? 2'ler giderse 4 pi i yaptı. Eğer L'ye bakacak olursak arkadaşlar 4 pi çarpı I yapıyoruz. Çarpı 1 bölü 4 diyoruz. Yani aslında 4'e bölmüş oluyoruz. Sebebi nedir? Çeyrek bir çember olduğu için. 4'ler giderse burada da ne oldu? Pi çarpı I oldu. O zaman K'nın arkadaşlar L'ye oranına bakacak olursak 4 pi I bölü pi çarpı I olur. Buradan da bunlar giderse 4 yapar arkadaşlar. Peki bunu da geçtik. Dikkat demiş bize, önemli bir şeyden bahsediyor. Işık kaynağı perdeden uzaklaşırsa perdede oluşan ışık akısı azalır. Ne zaman? Noktasal bir kaynaktan bahsediyorsak arkadaşlar. Noktasal bir kaynaktan bahsediyorsak eğer biz perdeyi arkadaşlar uzaklaştırırsak ışık akısı da azalmış olur. Eğer ışınlar paralel geliyorsa gençler, paralel geliyorsa bu durumda perdeyi uzaklaştırırsak ya da yakınlaştırırsak perde üzerinde oluşan ışık akısı ne yapmaz? Değişmez. Burada ikisinin arasındaki fark ne gençler? Bir tanesinin noktasal kaynak olması, diğerinde ise ışık ışınlarının yüzeye paralel gelmesidir. Bunu da unutmuyoruz gençler. Evet, gelelim aydınlanma şiddetine. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Aydınlanma şiddeti E ile gösterilir. Birimi de arkadaşlar lükstür. Bakın birim yüzeye düşen ışık akısı aydınlanma şiddeti olarak geçmektedir. Aydınlanma şiddetini nasıl buluyoruz biz? Işık akısı bölü yüzey alanı yazarsak arkadaşlar buradan da aydınlanma şiddetini bulmuş oluruz. Evet, dikkat! Işık kaynağı kürenin merkezinde kabul edilse. Şimdi şöyle bir küremiz varmış gibi düşünelim gençler. Şurası bizim merkez noktamız I olsun. Şurası da yarıçapımız olsun. Şimdi formülümüz neydi? E eşittir Fi bölü S'ydi arkadaşlar. Fi ışık akısıydı. S yüzey alanıydı. Şimdi burada ışık akısının değeri nedir? 4 pi I'dır arkadaşlar. Kürenin yüzey alanına bakacak olursak kürenin yüzey alanı formülü gençler 4 pi r karedir. 4 pi'ler buradan giderse Aydınlanma şiddetinin genel formülü I bölü arkadaşlar I bölü R kare şeklinde bulunmuş olur. Bu bizim genel formülümüzdür. Neymiş demek ki aydınlanma şiddetinin formülü? Genel anlamda bakacak olursak akı bölü yüzey alanı. Buradan da biz bir küre olduğunu düşünürsek arkadaşlar 4 pi'ler giderse ne oluyor? I bölü R kare şeklinde yazabiliyoruz. Evet, kaynağın K noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma. Şimdi burada bir kaynak var gençler. Burada bir kaynak var. K'da oluşturduğu aydınlanmanın değeri I bölü D karedir. Neden? Çünkü buradan ışık ne yapıyor? Buraya dik gelmiş oldu. Ama buraya baktığınız zaman arkadaşlar ışık kaynağı buradayken bakın yüzeye dik gelmiyor değil mi? Bu bizim yüzeyin normali. Normal ne demek? Onu söyleyelim. Arkadaşlar yüzeyi dik kesen doğruya biz normal diyoruz. Bakın burası bir yüzey ve bu normal ne yapıyor? Yüzeye dik geliyor. Bizim ışık kaynağımız ışığı buradan gönderiyordu. Yani normal üzerinden değil, dik değil. Arada nedir? Bir alfa açısı var. O zaman biz L noktasındaki aydınlanma şiddetini bulurken ne yazıyoruz arkadaşlar? I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Bakın buradaki kosinüs alfa dedi. Alfa arkadaşlar gelen ışının yüzeyin normaliyle ya da yüzeyin dik çizgisiyle yapmış olduğu açı bizim burada alfa diye kullandığımız açıdır. Burada da o zaman aydınlanma şiddetini I bölü D kare çarpı kosinüs alfa yazıyoruz arkadaşlar. Bir örnek var. KLM kürelerinin yüzeylerindeki aydınlanma şiddetlerini sıralayınız demiş. Hemen sıralayalım. K'nın arkadaşlar K'nın aydınlanma şiddetine bakacak olursak E eşittir I bölü R karedir. EK diyelim. L'ye bakacak olursak arkadaşlar 2I bölü 2R'nin karesi. Çünkü bakın yarıçapı 2R. Buradan da 2I bölü 4R kare dersek bunlar birbirini götürdü. 2 kaldı. Buradan da I bölü 2 R kare yaptık. Bunu bulduk. K'yı da bulmuştuk. Şimdi M'yi bulalım arkadaşlar. M'ye bakalım. 4I bölü R kare yazdık. Bunu da bulmuş olduk. Sıralamamızı yapacak olursak M en büyüktür. Çünkü 4, buna 4 diyebiliriz arkadaşlar. Sonra kim geliyor? K geliyor. K'ya da 1 yazabiliriz. Sonra da L geliyor. L'ye de biz arkadaşlar buradan 1 bölü 2 yazabiliriz. Ne yaptık? Hepsinde I bölü R kare yaptık ve böylece sonucu bulmuş olduk.
Evet, K noktasındaki aydınlanma şiddetinin L noktasındaki aydınlanma şiddetine oranı kaçtır demiş. Şimdi bakın burada bir ışık kaynağımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ışık kaynağımız var. Önce K'daki aydınlanmayı buluyorum. Bakın mesafem ne kadar? 2 birim, 1, 2 birim. Bu ışık ışını bakın gördüğünüz zaman arkadaşlar yüzeye nasıl geliyor? Dik geliyor. Dik geldiği için de açıyı kullanmama gerek yok. O zaman ne yapacağım? I bölü arkadaşlar 2'nin karesi yazdım. Neden 2'nin karesi? 1, 2, 2 bölme olduğu için 2'nin karesi dedim. Buradan da I bölü 4 yaptım. Şimdi L'ye bakacak olursam arkadaşlar bakın L'ye dikkat edin. Bakın L'de L noktasına da ben ne yapıyorum yine? Dik geliyorum arkadaşlar. Şunu şurada belirtelim. Bakın şöyle karenin köşegeni var diyelim. Bu köşegene siz bu köşeden gelirseniz arkadaşlar burayı dik kesmiş olursunuz. Ondan dolayı da L noktasına biz dik bir şekilde geldik. Şimdi bakın şurası bir birim. Şurası bir birim olursa burası kök 2 birim olur arkadaşlar. 45, 45, 90 üçgeni gibi düşünürseniz burası bir birim, burası bir birim, burası kök 2 birim. Yani mesafemizin değeri nedir arkadaşlar? Kök 2 birimdir. O zaman EL eşittir I bölü arkadaşlar kök 2'nin karesi yaparsak buradan da I bölü 2 sonucunu buluruz. K bölü L oranını yapacak olursak I bölü 4 birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. Bunlar gitti. Bununla bu da gitti. Aşağıda 2 kaldı. Buradan da oranımız 1 bölü 2 çıktı sevgili gençler. Evet, burada da arkadaşlar önemli olan nedir? Bir mesafeye bakacaksınız. Bir de dik gelip gelmediğine bakacaksınız. Zaten ondan sonrası formül yerine koyduğunuz zaman soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, optik konusunun birinci kısmı olan aydınlanma, ışık akısı konularını burada bitirmiş olduk gençler. Diğer konumuzda arkadaşlar gölge konusunu işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Her kapanışta söylediğimiz gibi arkadaşlar fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.